bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan Harran Üniversitesi, kentin farklı yerlerindeki binalarında başlayan başarı öyküsünü Osman Bey yerleşkesinde yeni bir vizyon ve büyük hedeflerle sürdürüyor. Harran Üniversitesi, Osman Bey Kampüsü, konforun ve güzelliğin bulunduğu yaşam alanındaki akademik merkezleriyle birlikte tüm ilçelere yayılan eğitim birimleriyle Şanlıurfa'ya ve ülkemize değer katıyor. Harran Üniversitesi, yaklaşık üç bin akademik ve idari çalışanı, otuz bini aşkın öğrencisi, kazandırılan yeni merkezleriyle cazibesini giderek arttırıyor. Barış ve huzur kenti Şanlıurfa'yı yaşama ayrıcalığı ile birlikte barınma imkanları, öğrenci kulüpleriyle sağlanan kişisel gelişim fırsatlarıyla Harran Üniversitesi öğrenciler için çekim merkezi olma niteliğini güçlendiriyor. Çağdaş akademik öğretimin gereği olan eğitim birimleri, kültür merkezleri, sağlık ve spor tesisleri, sosyal aktivite alanları ile öğrencilerin ilk tercihlerine yerleşen Harran Üniversitesi, artan bilimsel çalışmalarla toplumsal kalkınmanın da öncü kurumlarından biri olma misyonunu üstlenmiştir. Türkiye'nin hedefleri doğrultusunda hedeflerini giderek yükselten, kente ve ülkeye daha fazla değer üretme anlayışı ile Harran Üniversitesi ufkunu ve hedeflerini büyütüyor. Bilimden üretime, üretimden ekonomiye hedefiyle sanayiye entegre edilebilecek bilimsel çalışmaların önünü de açan Harran Üniversitesi, kurduğu Teknokent ve Teknoloji Transfer Ofisi ile hedeflerine doğru, hızlı ve kararlı adımlarla ilerliyor. Bilimsel laboratuvarlarıyla, bilimsel araştırmalar yapan akademisyenlerin çalışmalarıyla toplumun tüm katmanlarının ihtiyaçlarına çözüm üretmeye çalışan Harran Üniversitesi, bilimsel projeleriyle Türkiye'ye de örnek oluyor. Harran Üniversitesi, akademisyenleri, öğrencileri ve çalışanları ile el ele verip bilgi ve deneyimleriyle daha güçlü bir Şanlıurfa, daha güçlü bir Türkiye için geleceği kucaklıyor.